Minişler Cadılar Bayramı. İyi seyirler. Abla ben güzel oldum mu? Önümü fazla göremiyorum ama. Tabii ki de güzel oldun kardeşim. Hadi gelin şimdi şuradaki mavi evden başlayalım. Yalnız başlamadan önce sizinki neden böyle kocaman da benimki niye bir bardak? Çünkü sana kalmadı. Ben bir cadıyım. Hadi gidelim. Geliyorum. Kapıyı çalıyorum. Tık tık tık. Merhaba çocuklar, şeker için mi geldiniz? Evet. Ben görünmüyorum galiba ama ben de bir cadıyım. Evet, peki sen nesin? Şey, ben hayaletim. Gördüğün gibi çok güzelim. Tamam. Tamam o zaman hepinize birer tane şeker. Aa, alamadım. İyi toplamalar dilerim size. Hadi gidelim o zaman. Buradaki ev çok şeker gibi. Bir şeker kaptık. Şurada durayım. Bu sefer sen tıkla. Hayır. Bal küpü. Of. Tık tık tık. Hop. Şeker mi şaka mı? Şeker. Bana şeker. Ay. Peki o zaman şöyle dizilin. Tamam. Sana bir tane yıldızlı. Sana da beyaz şekerden. İyi toplamalar dilerim. Çoktan iki tane şekerimiz oldu. Hadi gidelim. Öbür eve. Bu öbür evin üstü çok güzel. Örümcek ağ var. Bence çok tatlı. Evet. Bu sefer ben çalacağım. Tamam. O zaman çalıyorum. Tık tık tık.
Merhaba çocuklar. Şeker mi şaka mı? Ee, sen nesin böyle yürüyen bir şapka mı? Hayır ya, ben bir cadıyım. Şeker istiyoruz. Evet. O zaman size şeker yerine bonibon vereyim. Şöyle sana bir tane. Sana da bir tane. Sana da bir tane. İyi toplamalar. Çok kolay ve çok hızlı. Bence de. Hadi gelin şuradaki evlere gidelim. Çok tatlı gözüküyor. Umarım daha başka evler de vardır. Fazla şeker hepimize yeter. Bu sefer kapıyı kim tıklamak ister? Ben. Ben. Kapısı yok bunun. Neyse. Birisi geliyor. Merhaba çocuklar. Ee, şeker nerede? Şeker mi şaka mı? Evet, şekerimizi ver. Şeker mi? Evet, şeker. Peki, alayım hemen. İşte şekerleriniz burada çocuklar. Seçin, beğenin, alın. Şey, bana şuradaki şeyi verir misiniz? Al. O zaman sana yunus balığı, sana da şeyden. Teşekkür ederiz. Açıl kapı. İşte sonuncu evimiz. Gelin hadi. Bu evi ben tıklamam. Ben buradayım. O zaman bu evi de ben tıklarım. Tıklıyorum. Tık tık. Du du du. Aa, merhaba çocuklar. Ay, atkıma takıldım. Ee, şekeriniz var mı acaba hanımefendi? Şeker mi? Havuçlarım var. Al bakalım. Bu senin. Bu senin. Bu da senin ufaklık. Ama ben şeker istiyordum. Görünmüyorum ya ben bu şapkayla. <laughs> Evet kardeşim, görünmüyorsun.
Çocuklar ben işim var, ben gidiyorum. Neyse en iyisi bunları bir yerde yiyelim artık havucu da. Şurada bir bank var. Hadi gidip orada yiyelim. Ah, burada bir bank olduğu doğru ama bu kadar rahat olacağını duysam doğru demezdim. Evet kardeşim, istiyorsan sen de şapkanı çıkar. Tamam. Tamam, artık şekerlerimizi yiyebiliriz. Hmm, ben ilk olarak şu garip şekilde olan şeyimizi yiyelim. Evet. Bende de çiçeklisi var. Bunu kim vermişti? Hmm. Sanırım, sanırım şuradaki yeşil çatılı ev vermişti. Evet, o vermişti. Bana mor çiçekli bir tane şeker geldi. Hmm, bunun tadı böğürtlenli. Hmm. Çok güzel. Ben de yiyeceğim. Yum, yum, yum. Ee, benimki limonlu. Olsun, bence limonlu da güzel. Benimki bence çilekli. Um, yum. Hayır, kirazlıymış. Hmm, bence şimdi bonibonlarımızı yiyelim. Hop. Bence de kardeşim bonibonlarımızı yiyelim. Çünkü bonibonlar kadar güzel bir şey yok.